Zeyneple Her Şey Dahil'den herkese merhaba. Bu videoda çok lezzetli bir tarifle karşınızdayım. Katları tek tek ayrılan saya çöreği yapıyorum. Yapımı son derece kolay ve çok lezzetli bir tarif. Şimdi hiç vakit kaybetmeden bu çok lezzetli olan tarifin yapımına geçiyorum. İlk olarak hamuruyla başlıyorum. Hamuru için bir buçuk su bardağı kadar süt kullanıyorum. Buradaki bardak büyük olduğu için burası sizi yanıltmasın. bir buçuk su bardağı süt kullanıyorum iki yüz milimlik bardaklar ile. Daha sonra yüz milim çay bardağı ile yarım çay bardağı yoğurt ekliyorum. Ve eklediğim malzemeleri şöyle çırpıyorum. Daha sonra bir tatlı kaşığı kadar dolu dolu tuz ekliyorum. Ve yarım paket kadar da kabartma tozu ekliyorum. Ve şöyle biraz çırpıyorum. Ardından yavaş yavaş unu ilave ediyorum ve hamuru yoğurmaya başlıyorum. Bu hamur için yaklaşık olarak dört veya dört buçuk su bardağı kadar un kullanıyoruz. Hamurun kıvamı daha güzel olsun diye biraz da masanın üzerinde yoğuruyorum. Ve şöyle ele yapışmayan yumuşak bir hamur elde ediyorum. Hazırladığım hamurun üzerine şöyle poşet seriyorum ve üzerine de temiz bir bez örtüyorum. Yaklaşık yarım saat kadar hamuru dinlendiriyorum. Dinlenmiş olan hamuru şimdi de hazırlıyorum. Şöyle dört eşit parçaya bölüyorum ve her bir parçayı bu şekilde hazırlıyorum. Ve içlerinden bir tanesini alıyorum ve masanın üzerine hafif un serpiyorum ve merdane ile açıyorum. Ve merdane ile açtım. Dilerseniz oklavayla da açabilirsiniz. Hamuru şöyle gördüğünüz gibi açabildiğimiz kadar ince açıyoruz. Daha sonrasında da şöyle elli gram kadar eritmiş olduğum tereyağının içerisine yarım çay bardağı kadar da sıvı yağ döküyorum. İkisini biraz karıştırıyorum. Daha sonra da açmış olduğum yufkanın üzerine iki kaşık, iki üç kaşık kadar döküyorum. Ve fırçayla bütün hamurun üzerine gelecek şekilde sürüyorum. Ve diğer e, parçaları da yine aynı şekilde açıyorum.
Ve açmış olduğum hamuru da diğer açtığım hamurun üzerine bu şekilde seriyorum. Ve her serdiğimde üzerine mutlaka yağ döküyorum ve fırçayla hamurun her tarafını yağlıyorum. Bütün hamurlar için bu işlemi yapıyorum. Mutlaka her katını yağlıyoruz ve incecik bir şekilde açıyoruz. Gördüğünüz gibi hamur çok güzel olmuş. Arada şöyle görüyorsunuz baloncuklar oluşuyor. Her tarafını güzelce yağladıktan sonra şöyle kenar kısımlarına bastırıyorum ve hamurların birbirine yapışmasını sağlıyorum. Ve şöyle uç kısmından katlıyorum ve rulo halinde sarıyorum. Ve şöyle de içe doğru çeviriyorum. Bu şekilde hazırlıyorum. Daha sonrasında üzerine yine poşet seriyorum ve yine temiz bir bez örtüyorum. Yaklaşık olarak hamuru bir saat kadar dinlendiriyorum. Evet, bir saat kadar hamuru dinlendirdim. Daha da yumuşadı. Şimdi şöyle pişirme kağıdının üzerine alıyorum. Biraz elimle, biraz da merdane ile tepsi büyüklüğünde açıyorum. Ve üzerine yine tekrardan poşet seriyorum. Yine temiz bir bez örtüyorum. Ve on beş dakikada yine bu şekilde dinlendiriyorum. Bu hamuru olabildiğince dinlendirerek yapıyoruz. Maya katmadığımız için hamuru sürekli dinlendiriyoruz. Dinlenen hamurun üzerine bir tane yumurtayı çırpıyorum ve üzerine döküyorum ve her tarafına yumurtayı sürüyorum.
Daha sonrasında da şöyle çatalla çizikler atıyorum. Ve yüz yetmiş derecede önceden ısıtılmış fırında üzeri kızarana kadar pişiriyorum. Pişen çöreği fırından çıkardım. Şu an gerçekten nefis görünüyor. Üzerine bir bezle örtüyorum. Çok sıcak olduğu için biraz dinlenmesini istiyorum. Evet, şimdi de size kıvamını göstermek istiyorum. Hala sıcak olduğu için elim biraz yanıyor. Yaklaşık bir on dakika kadar dinlendirdim. Hala çok sıcak ve tam yeme zamanı. Sıcakken bu çöreği yemenizi tavsiye ediyorum. Sıcakken çok lezzetli oluyor. Gördüğünüz gibi içi de böyle kat kat olmuş. Gerçekten çok lezzetli bir çörek tarifi. Gördüğünüz gibi yapımı da son derece kolay. Sadece bekleme aşamaları oluyor. Onun dışında yapması son derece kolay bir çörek tarifi. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun diyorum. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve daha fazla videodan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Daha farklı ve daha güzel videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.